Siyaset ve devlet adamı, Türkiye'nin üçüncü Cumhurbaşkanı Celal Bayar bu haftaki konuğumuz. Kim Kimdir başlıyor. Celal Bayar'ın babası Abdullah Fehmi Efendi ailesiyle birlikte bin sekiz yüz yetmiş yedi ila bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı diğer adıyla doksan üç Harbi sırasında Bulgaristan'ın Plevne şehrinden Bursa'ya göçtü. Mahmut Celal Bayar on altı Mayıs bin sekiz yüz seksen üçte Bursa'nın Gemlik ilçesinin Umurbey köyünde doğdu. İlk ve orta öğrenimini Umurbey'de tamamladı. Gemlik Reji İdaresi'nde stajyer memur olarak görev yaptı. Daha sonra Gemlik Mahkeme Kaleminde ve Ziraat Bankası'nda memur olarak çalıştı. bin dokuz yüz sekiz yılında ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonra İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne katıldı ve bu cemiyetin Bursa Şubesi Genel Sekreterliğini yaptı. bin dokuz yüz on sekiz yılında Müdafaa-i Hukuki Osmaniye Cemiyeti'ne girdi. bin dokuz yüz otuz yedi ila otuz dokuz yılları arasında başvekillik yaptı. bin dokuz yüz kırk üç yılına kadar İzmir Milletvekili olarak siyasi hayatını sürdürdü. Çok partili siyasi hayata geçilmesi üzerine bin dokuz yüz kırk altı yılında arkadaşlarıyla birlikte Demokrat Parti'yi kurdu ve başkanlığa getirildi. Demokrat Parti Genel Başkanı Celal Bayar'ın bin dokuz yüz kırk sekiz yılında dönemin milli şefi İsmet İnönü'nün demokratik seçimlere izin vermesi için devri sabık yaratmayacağız demesinden sonra bazı D P'liler partilerinden istifa ettiler. on dokuz Temmuz bin dokuz yüz kırk sekizde Mareşal Fevzi Çakmak önderliğinde Osman Bölükbaşı ile birlikte Millet Partisi'ni kurdular. Demokrat Parti'nin bin dokuz yüz elli seçimlerini kazanmasından sonra aynı yıl Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Türkiye'nin üçüncü Cumhurbaşkanı seçildi. on yıl Cumhurbaşkanlığı yapan Celal Bayar, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesiyle askeri junta tarafından iktidardan indirildi. Cuntacıların kurduğu özel mahkeme olan Yassıada Mahkemesi tarafından idama mahkum edilen Celal Bayar'ın yaşı nedeniyle idam cezası daha sonra müebbet hapse çevrildi. Yassıada'dan Kayseri'ye bölge cezaevine nakledilen Bayar, yedi Kasım bin dokuz yüz altmış dört tarihinde rahatsızlığı nedeniyle serbest bırakıldı. yedi Temmuz bin dokuz yüz altmış altıda dönemin Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay tarafından anayasanın doksan yedinci maddesinde yazılı sebeplere dayanılarak affedildi. Bugün üçüncü Cumhurbaşkanımız Celal Bayar'ın hayatına değindik ve her hafta farklı hayatları konu aldığımız Kim Kimdir'in sonuna geldik. Bu ve bunun gibi daha birçok videomuza ulaşmak için Seratem'i sosyal medya hesaplarından takip almayı unutmayın. Yeni bir bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.